Evet, merhaba arkadaşlar. Yeşil Edebiyat'a hoş geldiniz. Bugün konumuz Milli Edebiyat döneminde şiir. 1911 ve 1923 yılları arasında şiirimiz nasıl yön bulmuş onu inceleyeceğiz. Şimdi bu dönem tabii ki arkadaşlar tarihsel bir süreç olarak baktığımızda Osmanlı Devleti'nin yıkılma evresi ve yeni bir ülke kuruluyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş aşamasıdır. Tabii ki siyasal ve askeri her türlü ekonomik vesaire gelişmeler edebiyatlara yansımasını bulacaktır. Bu dönem tabii ki bir Selanik'te çıkan Genç Kalemler dergisi var. Bunu çıkartan Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp burada bir makale yayınlanıyor. Yeni Lisan makalesiyle bu dönem başlamış oluyor. Yeni Lisan makalesi Milli Edebiyat şiirinin arkadaşlar bildirisi sayılır. Yani bu dönemde kesinlikle millileşme kavramı, Türklük kavramı çok çok önemli yer tutacak. Yani 3 tane şiir tarzı göreceğiz bu dönemde. Birinci grupta işte sade dil ve hece ölçüsüyle yazılmış şiirler vardır. İşte bunun başını ders kitaplarınızda Mehmet Emin Yurdakul ve BEŞ HECECİLER olarak göreceksiniz. Tabi burada Ziya Gökalp ve Ali Canip yönteminde konuşmak gerekecek. Halkın yaşayış ve yaşayış tarzını ve değerlerini anlatan manzumelerde Mehmet Akif Ersoy'u göreceğiz. Tabii ki bu manzumelerde Tevfik Fikret'i sayabiliriz. Fakat Tevfik Fikret Servet-i Fünun döneminde yer aldığı için bu videomuzda sadece Mehmet Akif'ten bahsedeceğiz. Bir de öz şiir anlayışına bağlı kalınarak yazılmış şiirler var. Burada da Yahya Kemal Beyatlı'yı bu videomuzda konuşacağız. Tabii bu öz şiir anlayışını başlatan kişi de Ahmet Haşim'de Fecr-i Ati şiirinde karşımıza çıkmıştı. Yine biz bu videoda sadece Yahya Kemal'den bahsedeceğiz. Şimdi bu üç grubu şiir özelliklerini bir tanıyalım. Sonra temsilcilerine tek tek geçeceğiz. Şimdi sade dil ve hece ölçüsüyle yazılmış şiirlerde arkadaşlar anlayışına bakarsak bir kere konu başlığında sade dil ve hece ölçüsü diyorsa zaten bu bize birçok şey verecektir. Yani hece ölçüsünün olduğu yerde bir kere dil açık olur. Toplum için sanat anlayışı vardır. Bu grup arkadaşlar Türkçülük ve milliyetçilik akımıyla şiirlerini yazmışlardır. Artık ana tema Anadolu'dur. Anadolu insanının her türlü dertleri şiire gelmiştir. Tabii ki şiirlerdeki kullanılan ölçü hece ölçüsüdür. Nazım birimi dörtlük olacaktır. Biçim değil arkadaşlar. Burada önemli olan söylenen şeyler. İçerik önem kazanmıştır. Tabii ki dil az önce de söylediğimiz gibi gayet açık ve anlaşılırdır. Genel olarak halk şiirinin nazım şekilleri tercih edilmiştir. Ve Türklerin İslamiyet öncesi yaşayışları, işte eski Türk destanları, Türkçülük idealleri, toplumun çektiği sıkıntılar gibi konular şiirimizde ağırlık kazanacaktır. Bu grubun şiir anlayışı budur.
İkinci grupta yer alan halkın yaşayış ve değerlerini anlatan manzumelerde arkadaşlar. Şimdi manzume yani ölçülü, kafiyeli dizelerden oluşan ve genellikle şiire özgü nitelikleri aranmayan kısa nazım parçalarına biz manzume diyoruz. Tabi bunlar içinde bir hikaye anlatılır arkadaşlar. Verilmek istenen bir öğüt vardır. Manzumeleri ister aruzda yazarsınız, ister hece usulü yazarsınız. Hiçbir sıkıntı yok. Amaç dediğim gibi sadece bilgi vermek ve öğüt vermektir. Yani estetik kaygıyla yazayım, sanat sanat için yapayım gibi arkadaşlar dert yoktur. Bu metinleri siz kolaylıkla düz yazıya çevirebilirsiniz. Zaten manzum içinde yazılmış hikayelerde biz manzum hikaye diyoruz. Burada dediğim gibi Tevfik Fikret ve Mehmet Akif Ersoy arkadaşlar bu türünün en önemli temsilcileri olacak. Öz şiir, saf şiir. Zaten kelimeye baktığınız zaman saf şiir. Yani bu grupta yazanlar arkadaşlar amaç sadece gerçek şiiri ortaya çıkarmaktır. Şiiri şiir gibi yapmaktır. Sadece sanat amacıyla yazılan şiirlerdir bunlar. Yani biçime, sözcük seçimine, sözcüklerin dizilişine inanılmaz derecede özen gösterirler. Burada Ahmet Haşim ve Yahya Kemal bu anlayışla şiir yazar. Ahmet Haşim tabii ki Fecr-i döneminde yer almıştı. Düşsel ve bireysel yönü çok ağır basan şiirlerdir. Öyle anlam açık olarak verilmez arkadaşlar, onu söyleyelim. Anlam kapalıdır. Ses ve musikiye, ahenge, söyleş güzelliği çok çok önemlidir. Gelenekle modern birleştirilmiştir. Bu da yine önemli madde. Amaç iyi ve güzel şiir yazmayı arkadaşlar ulaşmaktır. Güzel şiir her şeyin üstünde tutulmuştur. Şimdi temsillerine bakalım. Sade dil ve hece yazanlar grubunda arkadaşlar Mehmet Emin Yurdakul, Rıza Tevfik Bölükbaşı, Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem'i de burada sayabiliriz. Beş hececiler. Şimdi bunları tek tek göz atacağız. Mehmet Emin Yurdakul arkadaşlar bir kere milli şair olarak tanınır. Sebebi Türk kelimesini şiirde ilk defa kullanmıştır. Yani ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur dizesi milliyetçilik anlamında çok önemli bir kavram getirmiştir. İlk şiir kitabı Cenge Giderken'le oldukça ses getirmiştir. İlginç bir özelliği var. Normalde hece ölçüsüyle yazdığımız zaman arkadaşlar duraklar vardır. İşte 4 artı 4 artı 3 gibi o durakları kaldırmıştır. Ve oldukça uzundur dizeleri. Önemli bir değişiklik yapmıştır. Zaten eserlerinde arkadaşlar baktığınız zaman Türkçe, Türk bir hava seziyorsunuz. Türkçe şiirler, Türk sazı, Ey Türk Uyan, Tan Sesleri, Turan'a Doğru, Zafer Yolunda, Ordunun Destanı oldukça milliyetçi isimlerden oluşuyor. Milli şair denildiği zaman aklımıza Mehmet Emin Yurdakul gelecektir.
Ziya Gökalp. Şimdi Ziya Gökalp ile Mehmet Emin Yurdakulu çok karıştırılır. Milli şair deyince öğrencilerimiz genelde Ziya Gökalp cevap veriyor ama Ziya Gökalp'in ön plana çıkan özelliği arkadaşlar Türkçülüğü sistemleştirmiştir. O bir sosyologtur. Türkçülük düşüncesi var ortada ama bunun sistemi yoktu. İşte bunu sistemleştiren kişidir. Şiirlerinde zaten kesinlikle didaktik yön ağır basar. Sade dille yazar tabii ki bu grupta yer aldığı için. Konu olarak da yani çok eski Türk tarihine döner. Yani İslam öncesi dönemlere yönelmiştir. Şiir kitaplarına baktığımızda Kızıl Elma, Yeni Hayat, Altın Işık karşımıza çok çıkacaktır. Mesela Türkçülüğün esasları işte o Türklük düşüncesini arkadaşlar, Türkçülük düşüncesini sistemleştirdiği eseridir. Türk Töresi, Malta Mektupları, Doğru Yol, Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak yine ayrıca eseridir. Rıza Tevfik Bölükbaşı yani bu grupta yer alıyor fakat Divan adlı bir şiir var. Mehmet Emin Yurdakulu'nun şiirini ve görüşünü benimsiyor. Nedir bu? Hece usulü yazılması gerektiğini, artık yeni bir dille yazılması gerektiğini fikrini benimsiyor. Şeklen destek vermese de fikren destek vermiştir. Eski anlayışla yazdığı şiirlerini Serab-ı Ömrüm adlı kitapta toplamıştır. Yani burada Mehmet Emin Yurdakul varken Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın çok ismi okumaması gerekiyor. Yazılılarda da ben Mehmet Emin Yurdakulu'nun ve Ziya Gökalp'in ön plana çıkacağını düşünüyorum. Beşhececiler tabii ki Heyof diye kodluyoruz arkadaşlar. Heyof, H. Halit Fahri Ozansoy. E. Enis Behiç Koryürek. Y. Yusuf Ziya Ortaç. O. Orhan Seyfi Orhon. F ise Faruk Nafiz Çamlıbel. Şimdi beşhececilerin özelliği nedir? Arkadaşlar sade dil ve hece usulü yazılan gruptaki özellik hepsi beşhecicilerin için geçerlidir. Yani onlar zaten bu grubu kurmasının sebebi bu anlayışa yatkın oldukları için. Yeni lisan anlayışına yatkındır. Bu sade dil ve hece usulü yazılan grubun anlayışlarının hepsi beşhecicilerin birer özelliğidir. Şimdi tek tek burada bakalım. Şimdi beşhecicilerin içerisinde arkadaşlar en önemli isim Faruk Nafiz Çamlıbel'dir. Şimdi bunların hepsi arkadaşlar, beşhecicilerin hepsi şiire aruzla başlamıştır ve sonra hece usulüne geçmiştir. İlk eser olan Şarkının Sultanları Gönülden Gönüle bunlar aruzla yazılan şiirlerdir. Ama daha sonra Sanat adlı şiirinde şiir hakkında görüşlerini açıklamıştır. Memleket edebiyatı kavramını ortaya koymuştur. Şiirin artık hece usulü yazılması gerektiğini, halk şiirinin ön plana çıkartılması gerektiği gibi görüşleri vardır. Artık şiirlerinde Anadolu ve memleket sevgisini istemeye başladı. Han Duvarları, Çoban Çeşmesi çok gerçekten ünlü ve güzel şiirleridir. Şiirlerine baktığımızda Dinle Neyden, Akıncı Türküleri, Zindan Duvarları, Bir Ömür Böyle Geçti önemli eserleri, şiir kitapları. Faruk Nafiz Çamlıbel'in ayrıca arkadaşlar oyunları da önemlidir. Geçmiş yıllarda çıkan bir soruydu aynı zamanda.
5 tane tiyatrosu var. Canavar, Akın, Özyurt, Kahraman ve Yayla Kartalı. Halit Fahri Ozansoy, onu hemen Aruza Veda adlı şiiriyle bilmemiz gerekiyor. Bu şiirle de hakikaten Aruz'a veda etmiş ve hece ölçüsüne geçmiştir. Hüzün ve melankoli gibi bireysel şiirler işlemiştir. Cenk duyguları yine soru bankalarında oldukça karşımıza çok çıkar. Yine Baykuş önemli bir tiyatro eseridir. Enis Behiç Koryürek geçmiş yıllarda bir kere sorulmuştu. Epik, bu grubun epik yönlü, epik şiirleri ön plana çıkan ismidir. Yani epik dediğimiz destansı, kahraman, savaş konularını ele alan şiirlerdir. Miras ve Güneşin Ölümü adlı şiir kitapları vardır. Yani Yusuf Ziya Ortaç şimdi Faruk Nafiz'den sonraki bu grubun en önemli ismidir. Bir kere Akbaba dergisi önemli bir mizah dergisidir. Kendisini çıkarttı. Mizahi yönü çok güçlü bir yazarımızdır. Akından Akına, Kuş Cıvıltıları yine soru bankalarında karşımıza çıkar. Bu arada Binnaz adlı eseri de arkadaşlar hece usulü yazılmış önemli bir oyundur. Orhan Seyfi Orhon Fırtına ve Kar adlı şiirini Aruz'da yazmıştır. Ama güzel bir şiir kitabıdır arkadaşlar. Fantezi ve oyun hakimdir arkadaşlar şiirlerinde. Alaycı bir üslupla yazar. Peri Kızı ile Çoban, Gönülden Sesler, Kervan gibi şiir kitapları da bulunmaktadır. Şimdi öz şiir anlayışında arkadaşlar dediğim gibi iki kişi var. Fakat biz burada sadece Yahya Kemal Beyat'la işleyeceğiz. Ahmet Haşim'i Fecraat'te konuşmuştuk. Yahya Kemal Beyatlı gerçekten çok yönlü bir şairdir. Yani şiirlerinde yer yer parnasizmi kullanmıştır, sembolizmi kullanmıştır, romantizmi kullanmıştır. Ama tabii ki de parnasizm yönü oldukça ağırdır. Bir dönem ulusal tarihe yönelmiştir. Neoklasizm denilen akımla. Yani Türklerin eski tarihine dönmesi gerektiğini gibi fikirleri yaymaya çalışmıştır. Aruz ölçüsünü Türkçe'ye en iyi uygulayanlardandır arkadaşlar. Çok iyi, hakikaten bu konuda çok başarılıdır. Ve şiiri düz yazıya yaklaştırılmasına katiyen karşıdır. Hiçbir şekilde sıcak bakmaz. Şiirin çünkü şiir olduğu, bambaşka bir dal olduğunu savunmuştur. Ve biçim mükemmeline önem verir. Yani sözcük seçimlerinde çok hassastır. Yani bir şiirinde bir kelimeyi tam oturtamayacağı için o şiirini 10 yıl bekletmiş bir insandır. Ok şiiri dışındaki tüm şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Tıpkı bu yönüyle Tevfik Fikret'e benzer. Hatırlarsanız Tevfik Fikret de Şermin dışındaki tüm şiirlerini arkadaşlar ne yapmıştı? Aruz ölçüsüyle yazmıştı. İstanbul'u aşığı bir şairdir arkadaşlar. İstanbul'u şairi olarak anılır. Hatta Tevfik Fikret Sis şiirinde İstanbul'u kötüleyince Yahya Kemal de Sis'ten söylenişte arkadaşlar Tevfik Fikret'e karşı çıkmıştır. Eserleri arkadaşlar kendi öldükten sonra kitaplaştırılmıştır. Akıncı, Mohaç Türküsü, Süleymaniye'de Bir Bayram Sabahı gibi çok güzel şiirleri vardır. Onu da dile getirelim. Eserlerine bakalım.
Şiir kitapları Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla, Rubailer ve Ömer, Rubailer ve Hayyam Rubailerini Türkçe Söyleyiş adlı şiir kitapları vardır. Düz yazı eserlerine baktığımızda arkadaşlar Aziz İstanbul çok çıkar, Eğil Dağlar, siyasi ve edebi portreler, edebiyata dair tabii ki bir ana kitabı var. Çocukluğum, gençliğim, siyasi ve edebi hatıralarım diye. Mehmet Akif Ersoy tabii ki halkın yaşayış ve sıkıntılarını anlatan manzumelerle karşımızdadır. Bu grupta İslamcı düşüncesiyle yazan kişidir. Sanatı topluma arkadaşlar hizmet aracı olarak görmüştür. İstiklal şairi olarak bilinir. Yani estetik kaygıya falan hiç düşmemiştir. Tüm şiirlerini bu arada aruz ölçüsüyle yazmıştır. Onu da belirtelim. Yani camiler, kahveler, sokaklar, meyhaneler başlıca mekanlardır. Hastalar, yetimler, dullar, yoksullar bu mekanlar üzerinde tasvir edilmiştir. Asım şahsında bir ideal bir Müslümanlık gençlik hayali kurmuştur. Yani onun hayalinde bir Asım vardır ve bu ideal bir tiptir. Konuşma dilindeki üslup şiirlerine yansır. Hece ölçüsünü arkadaşlar dediğim gibi hiç kullanmadı. Tüm şiirlerini aruz ölçüsüyle yazdı. Tek bir eseri var arkadaşlar. Safahat. Tabii ki Safahat'ın bölümleri önemlidir. Safahat'ın ilk bölümü Safahat'la başlar. Burada çok güzel manzum hikayeler vardır. Küfe, Meyhane, Mahalle Kahvesi, Koca Karı ile Ömer, Seyfi Baba özellikle çok güzel bir manzum hikayesidir. Süleymaniye Kürsüsü'nde arkadaşlar vaaz şeklinde tek bir şiirdir. Hakkın Sesleri yine 8 ayet ve bir hadisten oluşmuştur. Fatih Kürsüsü'nden İslam dünyasının çeşitli meselelerini anlatır. Hatıralar, seyahat izlerini aktarıyor burada. Asım az önce konuştuğumuz gibi hayal ettiği bir umut dolu olduğu bir İslam neslidir. Gölgeler de dini ve lirik şiirleridir. Bu grupta arkadaşlar tabii ki dikkat etmeniz gereken önemli isimler Mehmet Emin Yurdakul burada önemlidir. Ziya Gökalp önemlidir. Yahya Kemal önemlidir. Mehmet Akif, Faruk Nafiz. Bunları arkadaşlar çok çok iyi ezberlemek gerekiyor. Yazılılarda ve üniversite sınavlarında AYT Edebiyat kısmında en çok karşımıza çıkan kişiler bunlardır. Özellikle Yahya Kemal'e çok dikkat etmesi gerekir. Oldukça çok çok sorulan bir kişidir. Dersimiz burada bitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı izleyici kitlesinden oldukça izleyicimiz var. Beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olacağım. Bir sonraki derslerimizde, videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.